Merhaba arkadaşlar, O Bir Türk kanalına hoş geldiniz. Bugün gene bir milli parktayız. Bizim cemaat de önde gidiyor. Şöyle bir yukarı doğru çıkalım bakalım neler var neler. Rio'yu bu taraftan hiç gördünüz mü? Bence görmediniz. Bence görmediniz. Birazdan muazzam bir doğa harikasıyla karşılaşacaksınız. Doğa harikası. Şöyle ufaktan başlayacağım ben. Şöyle bir geçelim. Şuradan bir başlayalım. Şöyle bir bakın. Aslında bugün on dört Şubat Aşıklar Günü. Yani güzel de bir yer. Aşıklar için.
Tira o cabelo da frente. Tá, tá. Só um pouquinho.
E buraya kadar gelmişken fotoğraf da çekilmek lazım tabii.
Isso, isso. Obrigada.
Neyse, bizimkiler bunlarla uğraşırken ben şöyle bir inceden tur atayım. Şurada bir şeyler gördüm ama görmem için üst taraftan dönüp bakmam lazım galiba. He, burası da Niterói'yi gösteriyor arkadaşlar. Şöyle harita olarak yapmışlar. Hatta ve hatta böyle bir U R L göremezsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz taştan U R L yapmışlar. Harika.
Ay. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Şöyle. Şimdi şu taraftan baktığımız zaman Jesus Christ dediğimiz, ondan sonra büyük adacıkların, Rio'nun bir parça tarafını görüyoruz. Şimdi bu tarafa geçeceğiz. Niterói'nin parçasını göreceğiz. Şöyle. Tabii Niterói de Rio'nun bir parçası. Sonra bunların hepsi bir araya gelmiş. Birleşmişler. Voltron oluşmuş. Buradan geçemiyoruz mu? Geçiyoruz ya. Bizim geçemeyeceğimiz yer mi var aga? Şu olayı çözemedim. Abi şurada ipler asılı. Ne yapıyorsunuz? Adam mı sallandırıyorsunuz oradan? Yalnız var ya. Dehşet dehşet güzel yapmışlar. Harika yapmışlar. Benim hoşuma gitti. Ve bence turizme daha fazla katkı sağlayabilirler ya. Şöyle kıyıdan kıyıdan gidelim. Ondan sonrası aşağısı uçurum. Görüntümüz şu şekilde. Bu taraf biraz rüzgarlı tabii. Bu taraf biraz rüzgarlı. Ben şöyle rüzgardan kaçayım yavaş yavaş. Soğuk geldi bana. Soğuk soğuk. Hava nasıl orada esiyor? Soğuk. Çok garip garip böyle çok da gezdirilecek bir yer değil. Burası ufak bir point center. Yani yukarı kadar çıkıyorsunuz. Ondan sonrası şeye kalmış. O oturma yerleri dediğimiz yerlere oturuyorsunuz işte. Güneşin doğuşunu batışını çok rahat izleyebiliyorsunuz. Şuraya ufak bir park alanı yapmışlar. Şu şekilde. Arabaları genelde dışarı park ediyorlar. Ondan sonra arkadaşlar şuraya şöyle bir şey yapmışlar. Buraya kimse girmiş mi girmemiş mi bilmiyorum ama ben buraya dalarım. Ne diyor? Elektrik melektrik. Bismillahirrahmanirrahim. Yol bundan sonra katırlarla devam edeceğiz gibi bir şey dönmüş yani. Ve ben buraya daldım. Ne? Oğlum yanlış yerlere girmeyelim. <laughs> Aklımızı almasınlar burada. Ne diyor?
Ha, burası bisikletle alakalı bir şey galiba. Yürümeyin diyor. Aynen. Şimdi mağaranın önüne örümcek yuva yapmış. Ben buradan <laughs> geçemem. <laughs> Öyle bir geçerim var ya. Burası üstü arkadaşlar. Manzarayı izlemek için inşa edilmiş diye düşünüyorum da bu altı çok boş kalmış ya. Hani bu naturalliğe, bu güzelliğe yakışmamış. Oo, burada rampa var. Aynen, burada bisikletlerle uçabilirler mi diye düşünüyorum. Onu yapacak yüre harbiden de uçulur. Buradan karşıya doğru falan filan. Bisikletle böyle ormandan şehre doğru aşağı doğru indiğini varsayıyorum. Bakın. Gördüğüm bu. Yani indin indin <laughs> inemedin nereye gidersin Allah bilir. Ama ortam güzel. Güzel. Bilseydim çadırlarla gelirdik buraya. Ortam güzel. Biz gene şuradan akşam akşam başımıza iş gelmeden yavaş yavaş yol alalım. Arkadaşlar burası Niterói. Niterói'nin kuş bakışından Rio de Janeiro ve genelini görebileceğiniz tek yer. Tek yer dediğim bu, bu taraftan, yani Niterói'den. Adamlar yapmış. Adamlar yapmış. Ama dediğim gibi yani turistik bir alan olarak buraya daha fazla şeyler yapılabilirdi. Naturalliği fazla bozmamışlar. Fazla bozmadan yapmışlar. Güzel mi olmuş? Güzel olmuş. Yani manzarayı böyle devam edeceğiz. Şimdi oradan geçmek yasak, buradan geçmek yasak da. Ben bir Türk evladı olarak biliyorsunuz yolları kısaltmayı seviyorum. Şuradan şöyle selamünaleyküm deyip Allah bismillah. <laughs> Direkt geçeyim. Tabi buranın bir özelliği de bu gün batımını yakalamak ya da gün doğuşunu yakalamak. Şimdi burada Titanic gibi herkes birbirine yapışıp fotoğraflar çekiyordur kesin. Kesin kes. Gün değiştikçe manzara da değişiyor gibi. Ama harika ya. Harika ötesi. Of.
Ô, Caio, tu tirou um exemplo pra mim? Cadri? É.
Yes.
Let's take some picture with her.
Foi, foi assim mesmo, normal.
And your baby.
Okey, okey. Evet, nerede kalmıştık arkadaşlar? Fotoğraf işleri de bitti. Çekimimize devam edelim. Bugün hava biraz bulutlu. Aslında açık olsaydı tabii daha bir farklı havayla karşılaşacaktık. Ama bence bu hava da çok güzel. Şurada tanker gidiyor galiba. Şu alt kısım arkadaşlar. Gördüğünüz şöyle elimle aşağı gösterirsem. Parmağım nerede benim? Ha burada. Şu aşağısı. Şöyle Niterói diye geçiyor. Şu tarafa doğru gidiyor.
Ah, igual. É igual você.
Tabii e, bu şehrin bir bu kadar da arkası var. <laughs> Çok güzel bir yer değil mi? Huzur huzur. Hmm. Şöyle bir tur atalım ya biz. Bizim cemaat arkada oturuyor zaten. Keyif yapıyorlar. Fazla gidilecek bir yer yok. Dediğim gibi milli bir park, yani point noktası. Çıkıp oturup vakit geçirebiliyorsunuz. Ay. İlerleyen zamanlarda tabii buraların tarihçilerini falan size veririm. Ayak üzeri geldiğim için, ayak üzeri çıktığım için şu an. Bu videoyu da siz değerli takipçilerimin ısrarları. Abi geziyorsun ediyorsun ya, insan bir video çeker işte. Oraları bize bir göster, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, neler oluyor dedikleri için ben de yavaş yavaş artık bu gezi videolarını çoğaltacağım için sadece ritüellik yani. Şu an bu işin başlangıcı aga. Daha bak ben başlamadım. Bak ben daha başlamadım. Ben başlayayım. Ben bir başlayabilsem var ya. Üf. Neler yapacağım da daha o kompozisyona kadar giremedim. Neden? Arkadaşlar daha yeni ev taşıdım. Bir ton. O işlerle uğraşıyorum. E bunun işte bir hastane ameliyat sürecim vardı. Onları geçirdim. E bir düzenim var. Düzen bozdum. Yani bozdum derken düzeni daha da büyüttüm. E bunların oturması zamanla. E ben de sabırsız bir insanım. Ben de istiyorum her şey çabuk olsun. Elon Musk gelsin bana da destek olsun. Ben de bunları <laughs> istiyorum. Ama bu işler öyle değil. Yavaş yavaş.
Kula minnet eylemediğim için, kendi işimi kendim yaptığım için arkadaşlar biraz zaman alıyor bu işler. Ama bu işler ince işler. Adamı dişler dedikleri kısımda rahat rahat bir şeyleri düzgün yapmak için çaba sarf ediyorum. Ama yakın zamanda güzel stüdyomuzda olsun, yapacağımız canlı yayınlarla olsun, güzel ortamlar yakalayacağız. Çaycı çorbacıyı bırakacağız, yok favelacıları falan salın artık ya. Bırakın yani, boş insanlarla boş in-, insanlar uğraşır. İşimize gücümüze bakacağız, eğlenmemize bakacağız. Şu an arkadaşlar benim orada oturan grup arkadaşlarım gerçekten de fenomen insanlar. Yani influencer olarak, şirket sahibi olarak, yani bir iş yapan düzeyde insanlar ki iki tane üniversite mezunu var arasında. Büyük işler. Kimisi prodüksiyonlarla uğraşır, kimisi çekim işleriyle uğraşır, kimi ajans sahibidir. Yani bizim ortamlarımız böyle. Bizim başı beleş insanlarla işimiz yok. Böyle gezelim, tozalım, bakalım keyfimize. Kendi paramızla, kendi arkadaşlarımızla, kendi çevremizle, kendi güzelliklerimizle yaşayalım. Bizim amacımız bu. Yok oraya gittim, hırsız kovaladı beni. Ha burada beni hırsızlar tokatladı. Ha buraya geldim, başıma ne işler geldi. Ya bırakın abi bu işleri. Bilmiyorsanız çıkıp da gezmeyin abi. Gidilecek yer var, gidilmeyecek yer var. Siz polis misiniz anasını satayım? Her yere burnunuzu sokuyorsunuz, gidiyorsunuz. Gitmeyin. Aşağı gittikçe aşağısı da çekiyor ha. Arkadaşlar kanalımı takipte kalın. Ufak bir ara V T R geçelim. Yayıncılık yapmak isteyen, Bigolive'de yayıncı olmak isteyen arkadaşlar bana yazabilirler. Merhaba arkadaşlar. Belli bir saate kadar durabiliyorsunuz bu parkta. Onu da <laughs> çıkarken öğrenmiş olduk. Gün batımını izliyorsunuz, ondan sonra çıkıyorsunuz abi. Bizim cemaat arkada. Şu öndeki pembiş arabamıza bineceğiz. Bu da bizim fenomen, fenomen arkadaşımız Morango'nun arabası. Şoförümüz de erkek arkadaşı. Ayrıca Morango'ya ulaşmak için Instagram hesabında reklamını yapalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Sür abi sür.
Şimdi Maranga'ya ulaşmak için arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi Jeep Rosa Tai, Instagram'a yazdığınız zaman Tai Morango diye, Tai Morango, buradan ulaşabiliyorsunuz. Neyse biz yavaş yavaş aşağı iniyoruz. Hayat size istediğiniz gibi gelsin. Görüşmek üzere. Kanalımı takipte kalıyorsunuz. Hadi bakayım.